ÖZGÜR ÖZEL. Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeye aklı eserinde. Ziya Paşa. CHP kurultayı bu hafta sonunda yapılacak. Genel Başkan adayı ÖZGÜR ÖZEL Fatih Altaylı ile yaptığı söyleşide, göstermelik değil, kazanacak adayım, dedi. Demokrasi adına önemli bir taahhüt ve iddiadır. Ne var ki, onun geçmişine ait dosyadan CHP'nin yenileşmesi için bir şey duymadık. ÖZGÜR ÖZEL, CHP'deki yaşanmışlıklar ve dünya gerçekleri hakkında önemli bilgiler verdi. Ayrıca ülkenin temel sorunlarına bazı çözümler önerdi. Önce kısa videosunu izleyelim. Ardından görüşlerimizi paylaşacağım.
Ya bu altılı masa dağılıyor, toplanıyor, dağılıyor, toplanıyor, dağılıyor. Millet bunlar bu işi kıvıramayacak diyorlar. Bir an önce netleşsin dediyse sona bırakıldı ya o iş.
Evet, maalesef.
O sona bırakmaya ciddi itiraz etmek lazımmış. Biz oralarda hep hadi bir dahaki aya inşallah, hadi bir dahaki aya umarız falan derken bizim de orada hatamız var ama bana kalsa veya ben şimdi söylüyorum, ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak anketlerde benden 10 puan, 12 puan, 15 puan yukarıda bir partili isim var ve çıkıyor. Mutlaka o ismin aday olması lazım. Hatta o an bence yapılacak iş şu. Anketleri samimiyetle bütün üyelerle paylaşmak lazım. Sonra da üyelerin önüne sandık koymak lazım.
Sandık koyacaksın.
Üyenin önüne sandığı koy ki adayın çok ciddi bir toplumsal meşruiyeti olsun. Toplum desin ki adamlar bir kere yok adaya nerede karar verildi, nasıl karar verildi, hata nerede yapıldı. Ben meseleye böyle bakıyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin girdiği çıktığı bu seçimlerde sadece kendisi seçim kaybetmiyor. Bu kadar büyük toplumsal travmanın sebebi Türkiye Cumhuriyeti çok şey kaybediyor. Türkiye Cumhuriyeti artık kapatamayacağı bir fark açılıyor dünyayla arasında. Başka bir dünya ülkesi olmaya. Şimdi dün 29 Ekim'di. Bizim geminin rotası batı. Öyle söylemiş. Neden söylemiş? Çünkü doğu perişan, batı bilime sarılmış, icatları yapıyor, gitgide zenginleşiyor. Muasır medeniyetleri yakalayın geçin demiş. Biz yakalayamadık. Adamlar 50 bin dolar milli gelirde, biz de işte 9 bin dolar milli gelirdeyiz.
8-9.
Ama şimdiki Cumhurbaşkanı diyor ki rotayı değiştirdim, döneceğiz. Şangay İşbirliği Örgütü, Şangay Beşlisi diye başlayan oraya doğru gideceğiz. Ya orada 4500 dolar milli gelir. Şimdi bizi başka bir lige götürmeye çalışıyorlar. Ve oraların bir oyuncusu olursan bir daha buraların bir oyuncusu olamıyorsun.
Olamaz.
Avrupa Birliği'ne tam üyelik hedefi olmayan, bunu hukukun üstünlüğü açısından da söylüyorum. Kişi başına düşen milli gelir açısından da, basın özgürlüğü açısından da, yaşam biçimine müdahale açısından da böyle bir hedefi olmayan bir Türkiye Cumhuriyeti Bu tarafa 4500 dolara hedefi olan bir Türkiye Cumhuriyeti farkı kapatamaz artık. Ve biz sadece seçim kaybederek CHP'yi kaybetmiyoruz. Bunu kaybediyoruz. Biz Türkiye'nin Atatürk'ün vasiyetini yerine getirme umudunu kaybediyoruz. Ve bir seçim daha kaybetme lüksümüz yoktu, kaybettik. Buradan sonra artık bir şekilde telafi edeceğiz. Başka çaresi yok. Ve bu üyeleri ayağa kaldırarak, partiyi ayağa kaldırarak, bütün muhalefeti ayağa kaldırarak ve bütün muhalefete önderlik ederek olabilecek bir şey. Bir önceki seçime göre işimiz çok daha zor ama ciddi bir motivasyon yakalarsak, o dalga yükselirse, zaten hep dalgalar yükselir. Sen o dalganın altında mı kalıyorsun, üstüne mi çıkıyorsun? Siyaset o. Biz hep o dalgaların altında kaldık maalesef. Senin başka bir dilinin olması lazım. Senin bu yoksulluğa, bu eşitsizliğe, bu sömürüye itiraz ediyorsun ve bu mevzuyu insanlara hissettirebiliyor olman lazım. Siyaseti işte videolardan, mutfaklardan, kürsülerden sokağa indirebiliyor olmak lazım. İndiremiyoruz, indirelim diyoruz, itiraz yiyoruz. Ben kendi adıma söyleyeyim. Ben ya miting, miting, miting. Siyaset dediğim mitingle olur. Benim yönettiğim CHP'de bir, kayıt dışı siyaset olmayacak. Açık ve seçilmişlerle, atanmışlarla değil. Sen
ÖZGÜR ÖZEL özetle dedi ki, şimdi, iyi ve doğru olanlar yerine kötü ve yanlış olanlara doğru gidiyoruz. Daha açık bir ifadeyle, daha önce refah ve huzur içinde, kişi başına 50 bin dolar yıllık gelirle yaşayan, Avrupa Ekonomik Topluluğu'na doğru yürüyorduk. 22 yıldır iktidarda bulunan Adalet ve Kalkınma Partisi sayesinde, kişi başına yıllık 4500 dolarla yaşayan toplumlara doğru, yani Şanghay İşbirliği'ne doğru yüzümüzü çevirmek için hükümetimizin gayretleri vardır. Kuşkusuz, bundan CHP olarak da sorumluyuz. Atatürk'ün vasiyetini yerine getirmedik. ÖZGÜR ÖZEL, durumu özetle böyle ifade etti. Gerçekleri kabul etmek ve samimiyetle ifade etmek demek, başarmak için ilk adım demektir. Bir hatırlayalım. Mustafa Kemal, 22 Haziran 1919'da, Amasya Tamimi ile memleketin kötü halini ve gidişini, başarmak için ilkelerini halka cesaretle ilan etti. Anadolu halkı ve silah arkadaşları ona inandılar. Daha sonra hep birlikte, memleketi düşman esaretinden kurtardılar. Özgür Özel'in dediğine katılıyoruz. Bugün işimiz daha zordur. Çünkü toplum olarak birlik içinde değiliz. Ne yazık ki ayrıştırıldık. Akıllar ve gönüller tutsaktır. Zihinler farkındalıklı bilinçle düşünmüyorlar. İnsanlar aralarında ve devlet ile vatandaş arasındaki ilişkilerde anlamsızlık, ahlaksızlık ve haksızlık had safhadadır. Yaşam düzeni yok edilmiştir. Yerine kaos, adeta tercihen konulmuştur.
Güvensizlik, CHP ile ilgili çok mühim bir memleket sorunudur. CHP, geçen 73 senedir halka güven vermedi. Kitle partisi olmadı ve halkın sevgisini kazanmadı. Dolayısıyla, tek başına iktidar olup memleket işlerini yönetmedi. CHP'yi yönetenler, sadece ana muhalefet pozisyonunu tuttular ve bununla yetinip kendilerini başarılı kabul ettiler. Bazı notlarımız vardır. Mustafa Kemal, solcu veya sağcı bir ideolog ya da bir dogmacı değildi. Meselelere bilgelikle ve akıl işleterek, olabilen imkanları en iyi şekilde kullanarak gerçekçi çözümler bulurdu. CHP, tek partili dönemde her vatandaşın partisiydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin isteği ve önerisiyle, 1946'daki milletvekili seçiminde çok partili demokrasiye geçildi. Gerçek demokraside ana muhalefet partisi, iktidar partisine göre çok daha mühimdir. Çünkü ana muhalefet halkın sigortasıdır, güven kaynağıdır. Batı demokrasilerinde halk şunu bilir. Hükümetin kötü icraatlarından iktidar partisi sorumludur. Gelecek ilk seçimde hükümet, koltuklarını ana muhalefet partisine devredecektir. Bu durum bizim ülkede maalesef hiç yaşanmadı. CHP, 1950'den bugüne kadar, bazı yıllar hariç, ana muhalefet pozisyonunu hep korudu. Bu nedenle, yöneticileri kendilerini başarılı kabul ettiler. Anlaşılan, CHP'yi yönetenler tek başına iktidar olmak istemediler. Örneğin, 13 yılda 12 seçim kaybetmiş şimdiki CHP Genel Başkanı, cumartesi günü yapılacak kurultayda yine en kuvvetli adaydır. Bu nasıl bir iştir? Bir başka düşüncemiz şudur. Bizdeki siyasi rejim, çok partili düzene geçince, CHP kendini 1946'da tasfiye etmeliydi. Başka partiler de, DP gibi CHP'den çıkabilirdi. CHP, bugün siyasi hayatımızda olmamalıydı. Her vatandaşın ortak bir partisi olarak tarihe geçmeliydi. CHP için övünerek Atatürk'ün partisiyiz diyenler komik oluyorlar. Aslında, bu durum hepimize üzüntü veriyor. Umarız, CHP kendini gecikmeden fesheder. Onlar da diğer partiler gibi eşit kimlikte siyaset sahnesinde rol üstlenirler. Şimdi, gelelim güncel meselemizin kaynak sebebine.
Atatürk'ün vefatından sonra, 1 Nisan 1939'da, en ziyade müsaadeye mazhar millet muamelesi kaydı ile Amerika Birleşik Devletleri ile özel içerikte bir ticaret antlaşması imzalandı. Sonra, zamanla her alanda, yani tarım, sanayi, eğitim, finans, savunma, madencilik, sağlık, ulaşım ve diğer işlerimiz giderek kötüleşti. Özellikle ülke ekonomisi, dışarıya daha bağımlı bir hale geldi. Bu antlaşmanın yapıldığı yıl içinde İkinci Dünya Savaşı başladı. Nuri Demirağ'ın uçak fabrikası da 1944'te kapatıldı. Diğer tarafta, Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel 1946'da istifa etti. Yüksekköy Enstitüsü bölümü 27 Kasım 1947'de, eğitmen kursları ise 28 Haziran 1948'de CHP döneminde kapatılmıştır. Bu kararlarda Amerika Birleşik Devletleri'nin talep ve tavsiyesi var mıdır? Şimdiki duruma bakarsak, Türkiye'nin kişi başına geliri 9000 dolardır. Asgari ücret net gelir, 450 dolar civarındadır. Türkiye brüt dış borç stoku, 31 Mart 2023 tarihi itibarıyla 475,7 milyar Amerika Birleşik Devletleri dolardı. 5 Kasım'da yapılacak CHP kurultayında gerçek demokrasiye geçiş eylem planı için kararlar alınmasını dileriz. Yeni CHP yöneticilerinin, ülkemizin meselelerine gerçekçilikte sahiplenmelerini dileriz. Ali Ara 2015 1 Kasım 2023.